Evet, dün siyahını anlattığım Ally elbisemizin şimdi beyaz ve pudra renginde sıra. Şöyle bir yakından hemen detaylara bakalım. Bu etek üst takım değildir. Direkt elbisedir arkadaşlar. Üzerinize giyip şuradan fermuarı var. Ürünümüzün iki X large'a kadar bedenleri var. Yani kırk dört beden giyen bayanlarım sizin için de uygundur. Kalıplarımız inanılmaz rahat. Manşet detaylarında da yine aynı bu şekilde pul detaylarımız devam ediyor. Eteğimizde de öyle. Arka kısmına gelecek olursak arkası da bu şekildedir. Elbise tasarımıyla gerçekten çok tarz, çok farklı business woman'larım. İşte değil de hani iş toplantıları, yemekleri vesaire orada kullanabilirsiniz. Veya dışarı yemeğe giderken aynı zamanda yılbaşı kutlamaları, başka bir kutlamalarda, nikahlarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bedenleriyle beraber beş yüz doksan dokuz T L'dir fiyatımız. Linkinizi buraya bırakıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere.